Bu videoda Shiba Coin balinaları tarafından son 24 saat içerisinde yüksek oranda alımlar geldi. Bu haberi size son durum olarak aktarmak istiyorum. Hemen haberlerin detaylarına geçecek olursak WhaleStats Twitter sayfasına biliyorsunuz kendileri balinaların en çok sattığı coinler, en çok aldığı coinler ve en çok favori coinlerin paylaşıldığı bir Twitter sayfası ve bugün itibariyle kendileri bir tweet paylaştı. Dediler ki ilk 100 Ethereum balinasının bugün içerisinde en çok aldığı coin listesi paylaşıldı. Yani ilk 10 liste paylaşıldı. İlk 10 listeye baktığımızda Shiba Coin'in 9. sırada yer aldığını görmekteyiz. Yani bu önemli haberlerden bir tanesi. Çünkü neden diye soracak olursanız şöyle bir şey var. Dün itibariyle aktif balina adresi bayağı bir artmıştı. Yani Shiba Coin'de de güzel bir artış gelmişti. 2200'lerden 2500'e kadar çıkmıştı. Yani aktif balinalar artmaya başlamıştı ve bugün itibariyle de bu haber geldi. Yani Shiba Coin balinaları tarafından bir alım geldi, kesinleşti. Şu şekilde resme de baktığımızda Shiba Coin'in 9. sırada yer aldığını görmekteyiz. Ve şurada da zaman dilimleri var. Son 24 saat içerisindeki grafikte şu anda 9. sırada yer aldığını görmekteyiz. Yani bu haber niteliğinde olduğu için bu haberi paylaşmak istedim. Diğer habere gelecek olursak buradaki haberde de son 24 saat içerisinde Twitter'da en çok bahsedilen coinler arasında ise ilk 10 liste paylaşıldı ve bu sırada da Shiba Coin 8. sırada yer aldığını görmekteyiz. Yani Shiba Coin'in bu haberi ne işimize yarayacak dersen şöyle işe yarayacak. Shiba Coin Twitter'da bahsedilmeye başlıyorsa popüler olmaya da devam ediyordur. Yani Shiba Coin popülerliğini koruyordur. Ya popülerliğini korumaya devam ettikçe ne olacak? Mesela Shiba Coin piyasada yer almaya devam ederken mesela yeni yatırımcılar piyasaya girdiğinde mesela hangi coin'i alsam diye düşündüğünde mesela Twitter gibi sosyal medya adreslerinde Shiba Coin'in bu kadar popüler olduğunu görürlerse, işte projelerini araştırırlarsa Shibarium ekosistemidir, Shiba Swap merkeziyetsiz borsası gibi projeleri araştırdıktan sonra kendilerine de mantıklı gelirse bir alım yaparlarsa Shiba Coin'de otomatikman bir para girişi olacaktır. Para girişi olunca da ne olur? Shiba Coin'deki fiyat hareketlerini görebiliriz. Zaten bugün itibariyle de hacim artmaya devam ediyor. Yani %197'lik bir yükseliş oldu. Son 24 saat içerisindeki hacim ise 2 milyar doları aştı. Hatta piyasa değeri de artmaya devam ediyor. Yani ben piyasa değerini hatırlıyorum. 2-3 gün önce 10 milyar dolardı. Şu anda 13 milyar dolar kadar çıktı. Yani bu da önemli haberlerden birisi tabii ki de. Ya piyasa değeri ve hacmin artmasıyla birlikte fiyatın da yükselmesi gerekiyor. Yani şu anda Bitcoin bir yatay seyre bağladı. Yani 42.500 dolardaki dirençten red deyince biraz daha yatay bir seyir başladı buralarda. Yani 41.500 42.000 dolar aralığında bir yatay seyir yapıyor. Yani şu anda Bitcoin'de kırılması gereken kritik direnç 42.500 dolar olacaktır. Yani 42.500 doların üstünde kapanışlar olursa tabii altcoin'leri de olumlu etkileyecektir. Altcoin'ler de bir sonraki dirençlerini kırmaya gideceklerdir diye düşünmekteyim. Ama Bitcoin'deki direnç olayını takip etmemiz gerekiyor. Yani 42.500 dolar önemli. Shiba Coin'de ise kritik direnç 2800 bölgesi. Bunu da unutmayalım. Benim Shiba Coin hakkında haberlerim ve analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Canlı yayınlardan ve videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.